Darbecilere canı pahasına direndi. Sıktığı kurşunla darbenin seyrini değiştirdi. on beş Temmuz şehidi Ömer Halisdemir kırk sekizinci yaş gününde memleketi Niğde'de mezarı başında anıldı. Şehit Astsubay'ı sevenler mezarını boş bırakmadı. Şehit Ömer Halisdemir'in ailesi de mezarı başında gözyaşı döktü. Kahramanın kabrini ziyaret edenler Kur'an-ı Kerim okudu, dua etti. Yurdun dört bir yanından gidenler şehide minnet duygularını gösterdi. Ömer Halisdemir on beş Temmuz iki bin on altı gecesi darbeci General Semih Terzi'yi gözünü kırpmadan öldürmüştü. Kahraman asker on yedi kurşunla şehit düşmüştü.